أرواحنا ودماؤنا وأهلنا وأبناؤنا وبيوتنا فداء للقدس والأقصى.
Hamas Siyasi Büro Şefi İsmail Haniye, İran'ın başkenti Tahran'da düzenlenen saldırı sonucu öldürüldü. Haniye, Hamas'ın en önemli isimlerinden biriydi. altmış üç yaşındaki Haniye bin dokuz yüz altmış iki yılında Gazze şeridindeki Şati mülteci kampında doğdu. İlk öğrenimini Birleşmiş Milletler Yakın Doğu'daki Filistin Mültecileri Yardım Ajansı'na bağlı kurumlarda aldı. Gazze İslam Üniversitesi'nde Arap Edebiyatı okudu. Hamas'la tanışması da üniversite yıllarına denk geliyor.
أمني وفني كبير ومهم.
Haniye genç yaştan itibaren Filistin davasına dahil oldu. bin dokuz yüz seksenlerin sonunda Hamas'ın önde gelen üyelerinden biri haline geldi. Birinci İntifada sırasında tutuklandı ve üç yıl boyunca hapiste kaldı. bin dokuz yüz doksan ikide bazı Hamas liderleriyle birlikte İsrail ve Lübnan arasındaki tarafsız bölgeye sürgün edildi. İsmail Haniye sürgünden sonra Gazze'ye döndü. bin dokuz yüz doksan yedide Hamas'ın ruhani lideri Şeyh Ahmet Yasin'in ofisinin başına geldi ve konumunu güçlendirdi. iki bin altı yılında ise Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas tarafından Filistin Başbakanı olarak atandı. Ancak bir yıl sonra görevden alındı. Sebebi ise El Fetih ile Hamas arasında Gazze'de yaşanan ve bir hafta süren kanlı güç savaşıydı.
در کدام؟
Haniye görevden alınmasını anayasaya aykırı olarak nitelendirdi. Gazze'yi yönetmeye devam etti. Haniye iki bin on yedide Hamas'ın siyasi büro başkanı seçildi. Hamas'ın siyasi büro başkanlığı Hamas içerisindeki en yüksek rütbeli pozisyon.
رايحين شهداء بالملايين.
Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı iki bin on sekiz yılında Haniye'yi terörist olarak tanımladı. Bu tanımlamanın ardından Haniye, Hamas'ın diplomatik karargahının bulunduğu ve İsrail'le zaman zaman müzakerelerin yürütüldüğü Katar'a gitti, sürgünde yaşadı. Bu süreçte sık sık Türkiye'ye geldi. iki bin on ikide AK Parti Genel Başkanı ve dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlediği grup toplantısına katılmıştı. Son olarak yirmi Nisan'da Türkiye'ye gelmiş, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la İstanbul'da görüşmüştü. Haniye, alçak suikasta kurban gitmeden önce Müslümanlara bir çağrıda bulunmuştu. üç Ağustos'u işaret etmişti. üç Ağustos Gazze'ye destek günü olsun demişti. Tüm İslam ülkelerini meydanlarda gösteriye davet etmişti.
هناك ذخر أمني وفني.